Baba aya.
Yo, ay.
Baba.
<laughs> Gel, gel.
Baba. Gel.
Gel, gel. Abacık, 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 abacık. Kedicik. Gel. Gel oğlum.
Oğlum.
Oğlum gel, sana zarar vermeyecek. Gel babacığım.
Ya oğlum. Hadi.
Gel.
Oğlum.
Hadi. Hoppa. Hadi oğlum.
Oğlum.
Hadi.
Hop. Baba.
Dur.
Mama.
Dur babacığım, dur oğlum.
Baba.
Gel yanıma gel sen, gel.
Gel.
Gel. Dur, dur kediciğim. Dur kuzum, dur, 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 dur. Gel. Gel.
Gel.
Gel. Heh. Bak. Oo, gel oğlum, acıkmış, gel.
Baba.
Evet, evet, ham yapıyor, acıkmış.
Baba. Baba anan.
Evet. Gel.
Baba.
Bak. Bak kedicik acıkmış, gördün mü oğlum? He.
Didi.
Evet.
Didi.
Aa, dur, dur bekle, dur, dur. Dur biraz daha verelim, dur. Obo, bu çok acıkmış Ahmet Selim. Evet.
Didi.
Evet. <clears throat>
Baba aban.
Gel. Gel kedicik, gel.
Gel.
Kedicik gel.
Baba anam.
Ay, kedicik çok acıkmış oğlum. Evet.
Baba açça. Açça. İnni.
He, gel. Gel yanıma gel. Şu, bunu da sen yedir, gel. Gel bunu da sen tabağına koy, gel. Gel hadi. Gel. Anahtarı bana ver. Tut şimdi. Tut şöyle. Ha, tabağına boşalt hadi götür. Tabağına boşalt götür. Tabağına boşalt. Tabağına götür, tabağına boşalt. Korkma. Hadi oğlum. Ha, boşalt tabağına. Korkma, korkma, boşalt. Aa, dışarı gitti ama.
Et.
Evet, et.
Baba. Al.
Ha, kediler eti seviyormuş oğlum.
Baba.
Gel. Gel.
Gel. Didi.
Gel. Gel mamasını dolduralım, gel.
Aban.
Tamam, gel yanıma gel de kediyi besleyelim ondan sonra.
Aban.